Bembeyaz tüyleri, renkli gözleriyle ünü sınırları aşan Van kedileri güzellikleriyle hayranlık uyandırıyor. Sıradaki haberimizin konusu yine bir Van kedisi ancak bu kez farklı bir özelliğiyle. İlk kez bir Van kedisi dünyaya getirdiği altız yavruyu büyüttü. İşte o sevimli yavrular.
Farklı renklerde gözleri, bembeyaz tüyleri, Van kedilerine birbirinden sevimli yeni yavrular eklendi.
Türkiye tarihinde ilk defa Van kedisi 6 yavru, 6 kardeşleri büyüttü. Van kedileri genelde 2 ila 3 yavru büyütürler. Van kedisi muhasebe yapar, bakabileceği kadar yavruyu büyütür. İlk defa anne Minik Sultan 6 yavruyu büyütmesini sağladık. Özel bir bakım. İlk defa Türkiye tarihinde Van Kedisi Koruma Derneği olarak kayda geçirdiğimiz tek altız yavru. Başka altız yok. 7-8 doğuran olabilir ama büyüten yok. Van kedisi en fazla 3 yavru büyütür kayda geçmiş olarak.
Adı Minik Sultan, saf ırk Van kedisi. Kayseri'de kurulan Van Kedisi Koruma Derneği'nde koruma altına alındı ve 6 yavru kedi dünyaya getirdi.
Minik Sultan bu işi başardı. Dünya tarihinde ilk defa kayıtlara geçen bir kedi.
Minik Sultan dünyaya getirdiği 6 yavruyu da büyüttü. Bu yüzden de kayıtlara ilk kez 6 yavruyu büyüten Van kedisi olarak geçti. Dernek yetkilileri Minik Sultan için Guinness Rekorlar kitabına başvuruda bulundu.
Tüyleri çok olur. Bunlar çok dökülüyor işte. Tüyleri.